Herkese merhaba, ben Onur Yar. Yalnız Adam Podcast serisinin yeni bölümüne hoş mu geldiniz? Evet, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi tam çayımı içerken aklıma gelen yepyeni bir bölüm kaydıyla <laughs> beraberiz. Gıcık oluyorum. Buna uyuz oluyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi mesela bazen, hep olmuyor tabii. Bazen akşam saatlerinde niye bilmiyorum. Hani gece akşam kayıt yapmak daha mı çok hoşuma gidiyor? Akşam saatlerinde böyle çay demlediğim zamanlarda, çayımı içeceğim zaman ya da tam yeni koyduğumda aklıma bir konu geliyor. Ya da bir şey yaşıyorum o anda, o bir konuya dönüşüyor. Ve ben doldurduğum bir bardak çayla kayda giriyorum. Ya da çay ocakta demlenirken kayıt yapmak ve onu yayınlamak durumunda kalıyorum. O sırada çay fazla kaynıyor ya da yanıma aldığım çay soğuyor, onu içemiyorum. Yani çay benim için şey oluyor. Şey oluyor derler ya, <laughs> ondan oluyor. Yine öyle bir gün. Ama neyse, bu benim problemim. Peki sizin problemleriniz? Siz problemlerinizi nasıl <laughs> hallediyorsunuz? Benim gibi böyle bağıra çağıra dışa vurarak mı, gıcık olarak, sinir olarak mı, çözmeye çalışarak mı? Ya da dediğim gibi benim gibi bunu büyüterek mi, bunu konuşarak mı? İşte bir problemim var. Al işte bir problemim var. Normalde ne olur? Bir sorun olduğunda çözsek ne güzel olur değil mi? Yani o işte karşımızda şey gibi, yani arabayla gidiyorsun, yolun ortasında ağaç devrilmiş mesela. Aşağı inip de ellerini beline koyup da heh işte ağaç devrildi, gördün mü? Al işte ağaç devrildi. Nasıl devrildi? Şuradan devrildi, buradan devrildi. Gidemiyoruz işte, ağaç devrildi. Önümüzde ağaç var, araba gitmiyor. Sürekli bunu konuşabilirsin ya da <laughs> sesini kesip de diyebilirsin ki acaba buradan nasıl çıkabiliriz? Şimdi hayatımızda her zaman bu ikisini uyguluyoruz. Hangi problem olursa olsun. Bakın, hangi problem olursa olsun bunu net bir şekilde genelliyorum. Ki genelde genellemem. Net bir şekilde genelliyorum. Bir problemle karşılaştığımızda ya çözüyoruz ya da çözmüyoruz. Yani çözmemeye karar veriyoruz anlamında çözmüyoruz diyorum. Sebebi ne olursa olsun, belki gıcık olduğumuz için o probleme, çözemeyeceğimize inandığımız için, işte hep beni buluyor bilmem ne diyerek sayıklamaya başladığımız için birçok sebeple problemi çözmüyoruz. Ya da <laughs> görmezden geldiğimiz sorunlar var hayatımızda. <laughs> Bence en komiği o. Olmadı ki öyle bir şey. Öyle bir şey yaşam yok şu anda. Öyle bir sorun yok ki. <laughs> Şey bu, gözümün önünde hep şu manzara geliyor. Evi su basmış. <laughs> Ayak bileklerimize kadar su olmuş. Ama o sırada televizyon açık. Elimde de kahve, <laughs> televizyonu izlemeye devam ediyorum. Olmadı ki öyle bir şey. Bazen sorunlarımıza, bak çok komik ama tam olarak böyle davranıyoruz. Şimdi ben mutfaktan Çay almaya gittiğimde az önce yine mutfak ışığını açmaya çalıştım. Son 2 haftadır, yani 10 gündür falan mutfağın ışığını açmaya uyuz oluyorum. Niye? Çünkü o mutfağın ışığını açan anahtar bozuldu. Yani böyle bastırınca çalışıyor böyle. Bazen dokunuyorsun çalışıyor, bazen böyle sert dokunuyorsun çalışıyor. Kapatması kolay ama kapatmak çok hoşuma gidiyor. Şak diye kapanıyor hemen. Hiç orada bir problem yok. Ya orada o anahtarda bir sorun oldu. Ben de o <laughs> işte bazen az önce dediğim gibi bir sorun çıkmasına gıcık olduğum için o soruna gıcık oldum. O soruna gıcık olmayı seçtim. Çözmeyi değil. Gıcık gıcık günde 8 kere mutfağa giriyorum en az. Yani sabah kahvaltıdan tut da akşam yemeği falan derken sürekli mutfakta bayağı bir vaktim geçiyor. Bu aralar mesela dün mü yaptım? Dün kek yaptım, geçen gün fırında tavuk yaptım. Bu aralar hamaratım da biraz. Tabii yani akşam olduktan sonra da ya da bazen hava çok kapalıyken ışığı yakıyorum. Işıkla sürekli o ışığı anahtarla sürekli işim oluyor. Ve ben buna gıcık oluyorum. Sonra şöyle bir paranoya da oluştu. Şimdi o sürekli problem çıkarıyor ya. Hangi odaya <laughs> girsem odanın ışığını açarken bir an mutfağın ışığını açıyormuşum gibi geliyor. Acaba bu muydu problemli anahtar diye düşünüyorum. Bakın ne kadar enteresan değil mi? Bu problemi çözmek, anahtarı tamir etmeye çalışmak ya da anlayan birini getirmektense bununla yaşıyorum ve buna her gün gıcık olarak yaşıyorum. İnsan ne acayip kararlar veriyor. Bak normalde düşündüğünde böyle bir, yani seni delirten bir sorunla karşılaştığında, ya bak buradan şeye kadar gidebiliriz. Eşinden dayak yiyen, hani işte kadına şiddet çok konuşulur ya. Eşinden dayak yiyen kadınlar yıllarca boşanmıyorlar. Ya da ne bileyim aile içi şiddet, ne bileyim iş yerinde mobbing, ya da sürdürmeye çalıştığın ama bir türlü sürdüremediğin o hayat, neyse o yaptığın tercih. Olmuyor ama acı çekmeye mize rağmen orada işte zihinde bir kilitlenme, bir inanç, bir şeyler var. Bir şeyler değil aslında, çok net konuşabilirim. Aslında bir programda The Work detaylarını konuşmak istiyorum. Bugünlerde yaptığım çalışma, ara ara bahsediyorum. The Work bir düşünce, inceleme çalışmasıdır. Yani ben mesela o şeye gıcık oluyorum ya, anahtarın çalışmamasına. Oturuyorum, bu konuyu çalışıyorum ve çözüyorum. Net çözüm sunan bir çalışma. Yani çalıştığın konuyu net olarak çözüyorsun. Çözmeden çıkmıyorsun çalışmadan ve neden onu yapmadığını da anlıyorsun. Ve yapmanın, yani onu çözmenin önündeki engel de kalkıyor. Şimdi ben bu anahtara gıcık oluyorum ya. Az önce dedim ki ya bunu bir çözeceğim. Yani bir anlık karar verdim şeye basarken. Ha pardon, yanmadı galiba, bir an yanmadı. Ben de o anahtarın üstündeki kapağı zorlayarak çıkardım. Şimdi ben onu niye çözmüyorum bir taraftan biliyor musunuz? Yani niye o problemle yaşamaya devam ediyorum? Çünkü kafamda o problemin ne olduğunu buldum ben. Biliyorum yani net bir şekilde. O kapağın çıkması lazım. Altındakilerin vidayla bilmem ne. Ya bu da çok uzun bir iş değil. Ama bana uzun geliyor.
Ne yaptım biliyor musunuz az önce? Az önce ışık yanmayınca mecbur kalarak artık o kapağı oradan arkadaşlar tık diye çıkardım. Bak yarım saniye ile bir saniye arasında sürdü. Üstündeki kapağı çıkardım. Alttaki anahtarı tık tık diye dokundum. Baktım anahtar gayet temiz çalışıyor. Hiç onda bir problem yok. O kapağı demek ki yerinden oynamış ki o kapakta bir hafif bir yamulma olmuş. Ben içeride bir problem olduğunu düşünüyorum. Eğer kapak yerinden oynamış sadece. Tık diye taktım. Toplamda o problemi çözmem 5 saniye sürdü. Bak 5 saniye sürdü. Çayımdan da bir yudum alayım. Ya sonra gülmeye başladım. Bunu daha önce de bir örnek yaşamıştım. Bunu bir podcast, yani oradan bir podcast'e dönüşmüş müydü o konu hatırlamıyorum ama gerçekten bazen probleme sadece eğilmemiz, probleme sadece elimizi uzatmamız bile o problemin çözülmesine yetiyor. Ve bunu yapmadığımız için günlerce, aylarca, belki yıllarca bir problem yaşıyoruz. Hani bazen mesela birine kızarsın bir konudan dolayı. Uzun zaman kızarsın bir insana. Kızgınsındır, öfkelisindir, bilmem nesindir. Sonra bir öğrenirsin hiç senin o gün öyle düşündüğün gibi bir şey olmamış. Hani filmlerde bu çok olur ya. Çok klasiktir Türk filmlerinde. İşte kızın babası zengindir, kız tarafı, erkek tarafı fakirdir. O bizim paramızın peşinde diye gidip de çocuğu bir köşeye sıkıştırıp para teklif eder. Çocuk kabul etmez ama ya parayı eline alıp bir bakar, sonra belki işte adamın yüzüne atar, belki geri verir ama başrol kızımız da çocuğun o parayı aldığı anı yakalar, der ki <laughs> hayır, inanmıyorum, Rıfat o parayı kabul etti falan diye şeylere, triplere girer. Bu da öyle. Arkadaşlar gerçekten hani bunu söylemek bir işe yarar mı bilmiyorum ama hayatımızda belki her gün, belki sıklıkla karşılaştığımız, belki ara ara yaşayıp da uyuz olduğumuz, çözmek istemediğimiz sorunlarımız var. Hiç konusu bile konuşulsun istemiyoruz yani. Halbuki ya zaten şunu çok iyi biliyorum. Hayatında problem çözmeyi yaklaşık 15 yıldır, 16 yıldır bir alışkanlık edinmiş bir insan olarak. Problem çözmekle ilgili hayatımdaki sıkışıklıkları, üzüntüleri, kırgınlıkları, bozulmaları, yapmak isteyip yapamadığım şeyleri işte incelemekle ilgili yani bir 15-16 yıldır hemen hemen farklı tekniklerle çalışmalar yapıyorum. Ve bunların hepsi gerçekten işe yaradı bugüne kadar. The Work de onlardan bir tanesi ve en muhteşemi galiba. Bırakamıyorum ve hep bir de bunda da çok enteresan bir durum var. Yani The Work o kadar anlatıyorum çünkü çok muhteşem bir çalışma bilmem ne. Bir dönem çalışıyorum sonra bırakıyorum. İnsan kendini bu kadar mutlu ve özgür hissettiren, özgürleştiren, hissettirmek de değil, resmen özgürleştiren bir şeyi bırakır mı?
Ama işte burada da acıyla beraber, yani ne kadar mutluluk hayatımızda bir parçamızsa, özgürlük bir parçamızsa, arzuluyorsak ve onu deneyimliyorsak, problemle yaşamak, sıkıntı, üzüntü, stres, dert de aslında hayatın bir parçası ve bir gerçeği. Yani biri iyi, biri kötü diye bakmamak lazım galiba. Güzel havalar, kötü havalar gibi. Sıcak havalar, soğuk havalar gibi. İkisi de yaşamın bir gerçeği. İkisi de burada varlar. İki hali de yaşıyoruz. Bir de şu var. Belki yeterince stresli ve sıkıntılı zamanlar geçirdim. Belki benim ruhum, belki benim enerjim. Bilmiyorum dünyaya geliyoruz, nasıl geliyoruz? Hani reenkarnasyon var mı, yok mu? 80. bir dünyaya geliyorum. Bu ruh defalarca dünyada deneyimledi mi bir şeyleri? Yani herhalde bir yorgunluk bir şey mi oldu da oldu ki galiba ben bu tarz çalışmalarla, problem çözen çalışmalarla karşılaştım hayatımda ve bunları da insanlara anlatıyorum bir şekilde radyodan, işte YouTube'dan, podcast'ten, işte seminerlerde öğrencilere yıllardır anlatıyorum. Ve bir taraftan da arada bir belki bundan uzaklaşıyorum ki yeniden çalışmak için belki bir sebep mi oluyor, bir fırsat mı yaratıyor bana ya da bir motivasyon mu yapıyor bilmiyorum ama orada da bir neden sonuç ilişkisi var sanıyorum. Ama sözün özü sevgili dostlar, gerçekten 15 gündür yaşadığım sorun 2-3 saniyede çözüldü. Ve 15 gün önce de belki 2-3 saniyede çözüldü. Ha tabii şu var bir taraftan da. Belki 15 gün sürecek ya da büyüyecek başka problemleri ben hayatımda tak diye çözüyor da olabilirim. Yani o anahtar meselesini çözmedim ama başka şeyleri. Çünkü hayat sabah kalktığımız ve akşam yatana kadar geçen süre içinde çözdüğümüz bir sürü sorun var. Bazılarını sorun olarak bakmıyoruz bile. Bize hiç başkalarına problem gibi gelen şey bize hiç gelmiyor. Bize problem gibi gelen şeyler de başkalarına gelmiyor. Ama gerçekten problemlere dönüp bazen bakmak bile anında onu çözmemize yardımcı olabiliyor. O yüzden problemlerin hiçbir tanesi aslında büyük değil. Dönüp bakmakla alakalı. Bazen dönüp bakıyorsun bir saniyede çözülüyor. Bazen dönüp bakıyorsun ortada bir problem bile yok. Bazen dönüp bakıyorsun biraz zaman gerektiriyor, biraz mücadele gerektiriyor ama sonuçta çözülüyor. Evet, Yalnız Adam'ın sonuna geldik galiba. Ben çayıma geri döneyim. Siz de dinlemediğiniz bölümler varsa bundan önce kaçırdıklarınız dönün bir bakın. Bakın çünkü son 4-5 galiba bu 5. bölüm. 5 bölüm arka arkaya hemen hemen 2-3 gün arayla yeni bölümler yaptım. Bu 5 bölümlük parçayı ilk bölümünü dinlemeyenler olabilir. Aslında ben bir süredir podcast yapmama sebebim radyo programına, radyoya geri dönerek artık program sesimi radyodan duyurmaktı. Bazı görüşmeler yaptım ama bir sonuca varamadık. O yüzden podcast yapmaya devam ediyorum. Hatta podcast ile ilgili her zaman olduğu gibi yine değişik düşüncelerim var. Güzel düşüncelerim var diyecektim ama bunu herhalde 80.'ye düşünüyorum o yüzden.
<laughs> Söylemeye gerek yok. Olursa bakarız. Öpüyorum herkesi. Instagram'dan Onur Yar ben hesabım. E-mail olarak da onuryar@gmail.com. İletişim kurmak isteyenler buradan yazabilirler. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle. Bye.